Pizza Bulls Süper QR'ı sunar.
Herkese merhaba. Türkiye'nin en iyi pizzası Pizza Bulls'un katkılarıyla Süper QR'la birlikteyiz. Türkiye'nin en iyi pizzasından yemek istiyorsanız size bir sorumuz olacak. Hafta sonunda bildiğiniz gibi Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi var. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinin sonucunu doğru bilen ilk 5 kişiye orta boy Gamer Pizza hediye ediyoruz. Ve Süper QR'da Trendyol Süper Lig'de tamamladığımız 10. haftayı konuşacağız sevgili Alp hocamızla beraber. Alp hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sen de iyisin.
Ben de gayet iyiyim.
Çok
Her zamanki gibi enerjik ve çok şıksınız.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Yine birbirinden önemli maçların olduğu bir haftayı tamamladık. Haftalar çok hızlı geçiyor hocam.
Çok hızlı geçiyor.
Yetişemiyoruz biz.
Kesinlikle öyle. Dediğin gibi 10. hafta kendine has birçok önemli performansları içinde barındırdı. Hem teknik direktör hem futbolcu hem takım bazında. Bunların arasından en iyileri seçmek gerçekten bu hafta biraz zorlayıcı oldu.
Ama bu da işin keyfi herhalde.
Keyfi kesin.
Zorlanmak çok daha güzel oluyor.
Zorlanmak evet. Yoksa klişe bazı isimler performansla devamlılık sağlayan isimleri her hafta seçmeyi açıkçası ben de arzu etmiyorum. Ama şunu da çok net söyleyeyim. Hem takım bazında hem de oyuncu bazında, tabii ki beraberinde teknik direktör bazında da istikrarı yakalayan isimlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Özellikle zirve mücadelesi yapan takımlarımızda.
Haftanın enlerine hemen takımlarla başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
Fenerbahçe, Trabzonspor, Kocaelispor sizin adaylarınızdı. Fenerbahçe tabii çok önemli bir deplasman galibiyeti elde etti. Zirvede Galatasaray puan kaybetmeyince Fenerbahçe için de her maç bir final havasında geçmeye başladı. Diğer taraftan Trabzonspor mükemmel bir çizgi yakaladı. Yeni inşa edilen bir takım Fatih Tekke ile beraber fark yaratıyorlar.
Evet.
Ve son 3 haftada da Selçuk İnan'la bir Kocaelispor gerçeğini izliyoruz.
Sondan başlayayım. Gerçekten de Kocaelispor Selçuk İnan'la sezon başından beri aslında saha içindeki ürünün kalitesi açısından çok fazla sıkıntı yoktu ve her hafta üzerine koyarak devam etti. Skorlar gelmiyordu ama son 3 haftada gerçekten de 9 puan bir Anadolu takımı için, yeni kurulan, lige yeni çıkmış bir takım için müthiş bir başarıydı. Aynı şekilde Trabzonspor tabii ki Fatih Hoca ile birlikte hem eminim ki Pizza Bulls izleyicileri, Sports QR izleyicileri hakkını teslim ettiğimiz hocalardan bir tanesi ve takımlardan bir tanesi Trabzonspor. Yaptığı transfer ve kadro kalitesini gün geçtikçe lige yansıtıyor. Bu nedenle de haftayı o da müthiş bir performansla kapatan takımımızdı. Ama Fenerbahçe Stuttgart maçından başlayan ve sonrasında devam eden bir istikrarla bu haftada 7 haftadır yenilmezlik serisi yakalamış Burak Yılmaz'ın Gaziantepspor'una karşı müthiş bir oyun, güçlü bir oyun. Fakat bu güçlü bir oyunu oynarken fazla efor sarf etmeden maksimum skoru alan bir oyunla ben 10. haftanın takımı Fenerbahçe diyorum.
Haftanın oyuncusuna geçelim. En Nesyri, Sara ve Olay.
Burada 3 aday. En Nesyrı son dönem formuyla çok eleştirilen bir isim. Hepimiz eleştirdik. Ama Gaziantep Futbol Kulübü maçı onun için bir patlama maçı oldu. Sara seyretmesi çok keyif veren bir oyuncu. Özel bir yetenek ve Olay de ışıl ışıl parlıyor. Bu 3 aday arasında zorlandınız mı tercih yaparken?
Gerçekten de zorlandım. Sondan başlayayım. Trabzonspor'da Olay 19 yaşında. Bastia'da Fransa'da 3. Lig'den transfer edildi. Ve çok önemli bir yetenek. Maliyetine baktığınız zaman 5,5 milyonluk bir bonservisi görünse de 4 takside bölünen bir bonservis. %20 bir sonraki satıştaki kardan pay verilecek. Ama 400 bin euro yıllık ücrete oynayan ve fayda maliyet konusunda müthiş bir oyuncu. Orta sahada adam eksiltmesiyle, derine inip ikiye birleriyle ve şutlarıyla fazlasıyla dikkat çekiyor. Ben önümüzdeki haftalarda seninle bu haftanın enlerini seçerken Olay'a çok fazla yer vereceğimiz haftalar olacağını düşünüyorum. Bastia'dan transfer edilen oyuncuydu. Diğer ismimiz Sara. Sara'nın evet Galatasaray'a geldiği, iyi başlayamadı. Sonradan müthiş bir performans yakaladı. Sakatlık yaşadı. Tekrar dönüşü çok problemli oldu. Formasını kaybettiği, sonradan oyuna dahil olduğu maçlar vardı. Bu maç onun için çok önemli bir kriterdi. İlkay yoktu. İlkay'ın yokluğunda süre aldı ve ilk yarı çok iyi başladı bildi mi maça? Hayır, ama ikinci yarıda müthiş bir oyun, müthiş bir gol. Onun kariyerinde attığı gollerden sadece bir esintiydi bu. Çünkü ben kariyerinin tüm attığı golleri izlediğimde bu tip gollerin sayısının bir hayli fazla olduğunu gördüm. Müthiş bir oyun sergiledi. Ama şunu söyleyeyim, En Nesri. Fenerbahçe artık oyun sistemi olarak En Nesyri'yi parlatacak bir oyun sistemiyle oynuyor. Özellikle 3. bölgede. Archie Brown'la, Kerem'le çok fazlasıyla desteklenen, çok fazla topla buluştuğu zaman ceza alanı içinde size etkisini gösteren bir oyuncu.
Yani daha önce kanattan destek alamadığı için yalnız kalıyordu.
Evet.
Merkez dışında artık kanattan da desteklendiğinde, yüksek toplar da zaman zaman aktarıldığında bunları çok iyi değerlendirebilecek tipte bir santrfor.
Kesinlikle ceza alanı içinde, gol hunisi içinde at bana, atayım sana tarzında bir oyuncu. Yani onunla topu buluşturduğunuz zaman gol hunisi içinde, hele bunlar bir de yüksek toplar olursa size skor yapar, tabelaya katkı sunar. Onun için bu hafta attığı iki tane enfes golle birlikte deplasman galibiyetine, Antep'in 7 maçlık yenilmezlik serisinin son verilmesindeki en önemli aktör olarak haftanın futbolcusu En Nesri diyorum.
Ve haftanın en iyi teknik direktörünü şimdi konuşacağız. Adaylar Tedesco, Fatih Tekke, Nuri Şahin. Şimdi Domenico Tedesco için biraz önce belirttiniz. Stuttgart maçı, sonra Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi. Şayet bu maçlarda kötü sonuçlar yaşanmış olsaydı tabiri caizse belki de hocayla yollar bile ayrılabilirdi. Böyle bir kırılma noktasından geçti Tedesco. Diğer tarafta Fatih Tekke'yi her hafta konuşuyoruz. Gerçekten çok özel bir teknik adam.
Ve Nuri Şahin, o da Başakşehir'de işleri toparlama yolunda.
Evet. Nuri Şahin'den başlayalım. Nuri Şahin geldikten sonra Başakşehir'de problemler vardı ama ben asla şunu kabul etmiyorum. Başakşehir'in Avrupa Kupası'ndaki birçok maçını canlı izleyip yorumladığım için de biliyorum. İyi bir kadrosu var ama ekip olmakta zorlanan bir takımımızdı. Nuri Şahin'le birlikte bu hafta bence en önemli unsur Nuno da Costa ile Şamuradov'u aynı anda sahada tuttu. Ve ikisinin sahada olması onun ön bölgedeki aksiyonlarının çeşitliliğini ve sayısını arttırdığı için galibiyet geldi. Tahmin ediyorum bundan sonraki haftalarda da böyle devam edecek. Fatih Tekke için zaten çok fazla her hafta yorum yapıyorum. Çok yükselen bir trendi var. Takım üzerindeki hakimiyeti mükemmel. Yaptığı transferler maliyeti düşük ama performansı yüksek oyuncular ki derbide de bu hafta Galatasaray'la oynayacakları Süper Lig derbisinde de müthiş bir mücadele bizi bekliyor. Fakat haftanın teknik direktörünü seçmekte gerçekten zorlandım. Tedesco üzerinde duracağım. Tedesco kısa bir sürede başarı istenen bir teknik direktör, şampiyonluk istenen bir teknik direktör. Kaos bir ortama geldi. Başkanı, hocası değişmiş bir takımın başına geldi. Oyuncu grubunda sıkıntılar, takımda kadro dışılar, performansı düşük oyuncular, sakatlar, cezalılar derken Stuttgart maçıyla başlayan bir yüksek kalitede oyun ve buna oynayabilecek oyuncuların seçiminde yüksek başarı Tedesco'nun bu haftaki maçtaki galibiyetinin de zaten en önemli verisi oldu. Ben son haftalardaki istikrarlı kadro planlaması ve oyun planlamasından dolayı haftanın teknik direktörü Tedesco diyorum.
Haftanın karmasına, haftanın 11'ine geçelim. Hocam yıllar önce de oyuncular, futbolcular merakla beklerdi herhalde, değil mi?
Tabii hepimiz beklerdi.
Haftanın karması nasıl olacak diye.
O zamanlar spor gazeteleri bu kadar çok fazla yoktu. Sonradan arttı. Herkes ne yıldız aldım diye bakardı. Kimi küserdi ben bunu hak ettim mi hak etmedim mi diye. Kimi de hele o 4 yıldızı gördüğün zaman ayaklarımız yerden kesilirdi.
Hemen başlayalım. Kalede tercihiniz Göztepe'den Lis oldu. Gerçekten fark yaratan kalecilerden biri ligimizde.
Evet, kaleci Lis, evet 3-1 mağlup olmuş bir Göztepe'nin kalecisi gibi duruyor. 3 gol yemiş bir kaleci gibi duruyor ama ben en azından benim terazimde sadece yediği gol değil maçın genelindeki performansını çok dikkate alıyorum. 10 tane kurtarış yapmış bir kaleci. Bu 10 kurtarışın en az 5-6 tanesi %100 net gol pozisyonu. Müthiş bir performans. Onun için kesinlikle önledi.
Yani bir hezimeti önledi.
Evet, onunla birlikte bu hafta haftanın kalecisi olarak Onana'nın Eyüp karşılaşmasında skor 1-0 iken 2 tane üst üste kurtarışı maçın kırılma anıydı. Onun da yükselen performansı devam ediyor. Gianniotis'in Beşiktaş karşısındaki penaltıyı kurtarışı, hızlı topu başlatışı ve golle sonuçlandırması maçın berabere bitmesine sebebiyet verdi. İyi bir performans sergiledi ama haftanın kalecisi bana göre Lis Göztepe diyorum.
Sağ bekte tercihiniz Şalay oldu. Şalay deyince de Joker bir oyuncu akla geliyor aslında.
Evet. Evet, Şalay'ın yanında adaylarımız da vardı. Wink Kasımpaşa'dan gol attı. Katkısı çok yüksek oldu Beşiktaş karşılaşmasında. Ahmet Oğuz Kocaeli'nin kaptanı, müthiş bir performans. Harika bir şut attı, üst direkten döndü. Maç genelinde de performansı iyiydi ama Şalay temposuyla, Singo'nun yokluğunda onu hiç aratmayan, hocanın joker oyuncusu her zaman senin söylediğin gibi bence bu haftanın sağ bek pozisyonunda Şalay Galatasaray diyorum.
Stoper tandemine geçelim. İlk isim çok da sürpriz olmayacak çünkü bu karmada çok fazla yer alıyor.
Evet.
Milan Skriniar. Hatta şunu da söylüyoruz. Jose Mourinho'nun yaptığı en iyi işlerden biriydi. Onunla ilgili, onun transferiyle ilgili ısrarcı olması.
Evet, orada aday tabii Kocaelispor'dan aynı pozisyonda Balok da vardı ama Skriniar performansı bu hafta bugünkü yani dünkü karşılaşmada müthiş bir performans sergiledi. Özellikle Lungoyi gibi Gaziantep'in en önemli kanat oyuncusunun karşısında zorlanan Semedo'nun her an eksiltildiğinde arkasında girdiği kademeler, yaptığı müdahaleler, sert ve tek müdahalelerle maçın o pozisyonda müthiş oyuncusuydu bence. Maçın adamlarından bir tanesiydi. O nedenle de stoper mevkindeki ilk adayım bence Skriniar Fenerbahçe.
Ve tandemde Attila Szalai.
Evet, Attila Szalai de tabii ki ligimizde Fenerbahçe'de de performans yaptı. Orada Başakşehir'den Opoku da biraz kafamı karıştırdı. İki aday arasında çok gittim geldim ama Szalai'nin Beşiktaş forvet hattı karşısında El Bilal karşısındaki özellikle performansı çok dikkat çekiciydi. O nedenle Skriniar'ın partneri bence Szalai ve Kasımpaşa diyorum.
Alp Hocam, sol bekte tercihiniz Jakobs oldu. Bu sezonun formda oyuncularından biri genel itibariyle de.
Evet, Operi ile Başakşehir'den Operi ile arasında çok gidip geldim ama Jakobs'un oyundan çıkana kadar müthiş bir performansı vardı. Çok ön tarafı zorluyor, atletik bir oyuncu. Onu Okan Hoca çok farklı da kullanıyor. Belli bir süre oyunda tutuyor. Daha sonra vazgeçemediği oyunculardan bir tanesi aynı pozisyondaki Eren'le ya birebir değişiklik yapıyor ya da gerekiyorsa onları arkalı önlü oynatıp bazen üçlü savunmaya dönüp Eren'i sol beke çekebiliyor ama bu haftanın bence mevkisinde, sol bek mevkisinde en iyisi Jakobs Galatasaray diyorum.
Orta alanın ortasına geçtiğimizde ilk isim Olai.
Evet.
Olai başta da konuştuk. Gerçekten yükselen bir performansı var. Genç oyuncu oyuna, orta alana çok ciddi çeşitlilik katıyor.
Evet, olayı temposuyla, olayı birebir de adam eksiltmesiyle, olayı dar alan becerisiyle ve 19 yaşındaki genç bir oyuncunun Trabzonspor gibi bir büyük takımdaki performansı her geçen gün artıyor. Sorumluluğu da beraberinde artıyor, beklentiler de beraberinde artıyor ama bu sorumluluk ve beklentilerin altında hiç ezilecekmiş gibi durmuyor. Genç yaşına rağmen ben saha içindeki duruşu, pozisyon alışıyla bu haftanın mevkisinde en iyi oyuncusu Olai Trabzonspor diyorum.
Ve hemen yanında o bölgenin herhalde bank oyuncularından İsmail Yüksek demişsiniz.
Evet, orada tabii Samsunspor'dan Holse de vardı, Kocaeli'nden Linetti de vardı. Biraz hani mukayese edebilir miyim diye düşündüm ama İsmail öyle bir performans sergiliyor ki hem devamlılıkta hem artık 6, 8, 10 numara pozisyonunun karmasını oynayan bir oyuncu haline geldi. Gittikçe takımda lider oyuncu haline gelmeye başladı. İsmail Fenerbahçe'de şu anda değişmez isimlerden bir tanesi ve bu haftada pozisyonunda maçın geneline baktığımızda müthiş bir performans sergiledi. Artık heybesine ara paslarını da ekledi. Müthiş ara pasları, pasın şiddeti ve isabeti konusunda da çok yüksek başarı elde ediyor. Bu nedenle de İsmail Fenerbahçe diyorum.
Bu senenin çok konuşulan oyuncularından biri Tayfur Bingöl.
Evet.
Sağ kanatta yine mükemmel bir gole imza attı.
Evet, adaylar arasında orada Onuachu'nun yanında gezip onun ekmeğini çok yiyen Felipe Augusto da vardı. <laughs> Yani gerçekten de Onuachu'nun yanında dolaşırsanız ekmeği yersiniz, gol atarsınız. Bir türlü size topu indirir bir şekilde. Cengiz Ünder 2 haftadır Beşiktaş'ın skorer oyuncusu ve yükselen bir performansı var. Ama Tayfur Bingöl attığı gollerle, saha içindeki dinamizmiyle, hocanın onun verdiği özgürlükle o alanda mobil olarak dolaşması her şeyiyle 2 haftadır çok göze batan bir oyuncu. Ben onun için bu hafta sağ kanatta Tayfur Bingöl diyorum.
Sol kanatta Nuno da Costa'yı seçtiniz hocam.
Evet, orada da El Bilal Beşiktaş'ta her ne kadar %100 net goller kaçırsa da temposuyla Beşiktaş'a katkı sağlıyor. Atılan golde de katkısının yüksek olduğunu düşünüyorum. Adaylardan bir tanesiydi. Muleka yine Konyaspor'da o kanatta etkili oyun sergiledi bu hafta. Ama Nuno da Costa haftalar sonra formasına kavuştu ve santrafor hüviyetinden daha çok Şamuradov önde oynarken o sol kanattan çok etkili geldi. Gol de kaydetti. Bu nedenle sol kanatta haftanın oyuncusu Nuno da Costa Başakşehir diyorum.
Forvet arkasında Sara, Kadife Ayak.
Evet, Sara haftalardır yükselen performansı. Onu sadece bir 10 numara olarak kısıtlamak istemiyorum. Çünkü kanatları da her iki kanada da çok evriliyor ve oradan da müthiş işler yapıyor. Artık fizik kalitesini, artık teknik becerisini fizik kalitesiyle beraber mix ederek yansıtan bir Sara. Bu hafta 10 numara pozisyonunda Sara Galatasaray diyorum.
Hocam herhalde bizi izleyenler çok fazla santrfor kim diye düşünmeyeceklerdir. Çünkü oradaki isim belli, En Nesyri.
Evet, Kayseri'de Onuka santrafor mevkiinde başarılı bir hafta geçirdi. 2 gol attı. Osimhen'den bahsedebilirim çok net olarak. Bahsetmezsem büyük haksızlık etmiş olurum. Her hafta hemen hemen o pozisyonda adaylar arasında mutlaka Osimhen'i gösteriyoruz. O şiddetli baskısı, yıldıran baskısı, çıldırtan baskısıyla neticeye, skora çok büyük katkı sağlıyor. Gol atıyor, goller attırıyor. Ama bu haftaya baktığımda parlayan bir yıldız, yükselen bir grafikle attığı 2 golle de sergilediği futbolla da En Nesyri haftanın santraforu olarak seçiyorum. Fenerbahçe diyorum.
Haftanın enlerini seçtik. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin en iyi pizzası Pizza Bulls'un katkılarıyla Süper QR'ın sonuna geldik. Hoşça kalın.
Pizza Bulls Süper QR'ı sundu.